Beni hiç aramaması, hani hiç merak etmemesi, sevmemiş o belli. Ve o kadar boş ki o yanım. Çok yerine koyabilecek bir cümlem bile yok benim.
Anne canım çok yanıyor. Gerçekten niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor? Bana bunu neden yaptı?
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu sana.
Ayrılık kalana mı zordur yoksa gidene mi?
Kalana.
Neden?
Giden gideceği bir yer olmasa gitmez çünkü.
Tıpkı nar gibiyiz. Dışarıdan tek parça, içimiz paramparça.
Aşk etinden topuğuna kadar işlenmiş bir nasırdır. Ya canın acıya acıya adım atacaksın ya da canını acıta acıta söküp atacaksın.
Ben Çukur'u korurum. Ben ailemi korurum. Gerekirse düşmanıma bıçağı sokarım. Gerekirse kafama sıkarım.
Bir gün seni unutmak zorunda kalırsam aşkımın küçüklüğünden değil, çaresizliğimin büyüklüğüne inan.